Mahkumiyet kararı sonrası İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu arasındaki adaylık krizi zirveye çıkmıştı. Kılıçdaroğlu'ndan karşı hamle geldi. İmamoğlu'nu Ankara'ya çağırdı. Baba oğul gibi izleyerek aramızda yarış yok mesajı vermeye çalıştı. Ama asıl mesajı başkaydı.
İBB Başkanı'nı apar topar Ankara'ya çağırdı, grup toplantısında birlikte fotoğraf verdi.
İmamoğlu size büyük lokmadır. Boğazınıza takılır, boğulursunuz. Boğarız sizi, boğarız, boğarız sizi.
İmamoğlu'yla önce meclisteki makamında görüştü, ardından birlikte grup toplantısına geçti.
Ben Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi CHP'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur.
Bir taraftan sahip çıkma görüntüsü sergilerken diğer yandan Cumhurbaşkanlığı adaylığını düşünme mesajı verdi, görevinin başında olacağını vurguladı.
Herkes görevinin başında, adalet de görevini yapacak. Herkes görevinin başında, huzur içinde görevini yapacak. Göreceksiniz bunların tamamını aşama aşama büyük bir kararlılıkta hayata geçireceğiz. Herkes Bay Kemal'i beklesin. Efendim neymiş? 16 milyon insanın sevgilisini görevden alacakmış beyefendiye bakın. Sen kimsin? Ekrem İmamoğlu kim? Sen Ekrem İmamoğlu'nun tırnağı bile olamazsın.
Kılıçdaroğlu HDP'ye de destek çıktı, birlikte mücadele sözü verdi.
6 milyon oy alan bir siyasi partinin genel başkanı kendi ilçesine giremiyor. Onlar şeytanlar ve bunu yapıyorlar ve bizler de beraber mücadele edeceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.